Çaydanlığın çay keyfi. Gün doğarken mutfakta tatlı bir telaş başlar. Raflarda dizili baharat kavanozları uykulu, kaşıklar hala esnerken tezgahın tam ortasında kırmızımsı bir çaydanlık uyanır. Adı Demet. Küçük, tombik gövdesi hafifçe parıldar sabah ışığında. Ama onun sabahları sıradandır diyemeyiz. Çünkü Demet kendi kendine çay içer. Buhar zarifçe spottan süzülürken Demet sağ elini uzatır, küçük beyaz fincanı nazikçe kavrar. Her iç- içişi bir seremoni gibidir. Önce bardağın kenarına gülümseyerek bakar, sonra ince bir höpürdetme sesiyle yudumunu alır. "Of, ne güzel demlemişim bugün," der içimden, memnun bir edayla. Mutfağın diğer eşyaları onu izler, tabaklar fısıldaşır. "Yine başladı Demet'in çay gösterisi," diye. Cev- cezve hafif kıs, kıs kıvrılır. "Yalnızlık bile bir ritüel bulmak ne güzel," der sessizce. Ama o sabah bir şey değişir. Bence kenara bırakılmış bir limon dilimi güneşle ısınmış ve mis gibi kokusunu yaymaya başlamıştır. Demet fark eder bu taze aromayı. Usulca fincanına birkaç damla limon suyu ekler. O an mutfakta her şey durur. Bir fısıltı dolaşır. Demet'in çayını limonla tanıştı. İşte o gün Demet yalnızca çay içmekle kalmaz, tatları birleştirir, mutfağın sıradan sabahlarını küçük bir mucize katar. Çay artık sadece içilmez, koklanır, paylaşılır, hikaye olur.